Allahu Ekber orospu çocuğu. Kodumun orası. Ne maymunluk yapıyorsun lan amına kodumunu. Delikanlı benim lan, sen kime delikanlı? Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Lan kodumun oğlu. O geliyor. Abi abi. Abi lütfen. Vurma abi. Abi lütfen.
Bir tane orospu çocuğu da kardiyam atıyor. Bak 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 ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim ananı.
Yatarsınız oğlum böyle.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Bas lan.
Ananı sikeyim ortama bak.
Ne oldu lan ha? Böyle polisiyle
Ne oldu oğlum kaşar?
Bekle sen o motor olmayacaktı belanızda
Ne oldu oğlum kaşar?
Hepinizi indiririm demedim mi?
Ne oldu lan kaşar?
Burada bitmeyecek oğlum bu, kaçma kaçma.
Kaçma. Ananı sikeyim polis geldi kaç.
Aga on K ceza istemiyorum boşuna.